Sen kayıt mı?
Evet Murat Bey, evet Murat Bey, Mehmet Bey ile beraber 50. rounda gelmiş bulunuyorsunuz. Ne söylemek istersiniz?
Burçin arkadaşımız bizi sattığı için devam edemedik. Onun yerine DZN arkadaşımızı çağırdık. DZN çok iyi bir arkadaşımız oyun konusunda. O yüzden şu an çok mutluyum. Onun sayesinde bir sürü round atlayabildik. Ben defalarca ölsem de o hiç ölmedi. Bu konuda çok başarılı bir arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyorum. O bu konuda ne konuşmak ister acaba? Onu dinleyelim bir de.
Konuşmak ister misin Mehmet Bey?
Mete yazıyor, evet.
Yazdı mı?
Değil mi? 2 dakika sonra ölüyoruz.
Profesyonel MC'ci. Bence mükemmel bir konuşmaydı. Bu arada Murat kaskın yok.
Biliyorum kırıldı. Onun yerine şunu takalım. Evet.
<laughs> 10 numaraymış ya bu da. Neyse o zaman arenaya başlayalım. Round 50. Final round. Fight.
DZN benim aklımda bir taktik var. Şimdi Ender Dragon yukarıda oluşacağı için biz o sırada oluşan şeyleri oluşturuluyor bu arada. Çok iyi. Biz o yüzden patlatalım bir an önce. Sen sadece kuleye çıkma. Kule patlıyor. Allah! Kuleye çık. Evet, çok ölüyordum. Dayı bu biz bu arada yine son, evet. Defalarca gereksiz bir son yaşıyoruz. Az daha ölüyordum oyunun başına. Çok güzel.
Benim çank ayarım çok düşük, o yüzden Spectator'e geçeyim.
Ender Dragon yeniden oluşturulunca çık. Çok iyi. Oğlum çık çık bitmiyor lan.
O kadar blok verdim amına. Oğlum mal gibi aşağı düşme de.
Ver. Yok o kadar da değil ya. Çok güzel. Kazmamız yok. Neyse bakarız. Dışarı.
Kazmaya gerek yok ki oğlum.
Ben
O kadar su kovası verdik ama.
kovasıyla iniyorum zaten. Allah Allah. Benim niye çanklarım düştü?
Bilmiyorum.
Nether'ın etkisinde miyim sanki, bu ne?
Oğlum Mehmet 3 tanesini halletmiş lan direkt.
Neyse. Halleder o, yapar ya o profesyonel oyuncu. Adam CS'de göreceksin. Çok mükemmel oynuyor.
Rank.
1.6.
Ha.
Sen oradan mı çıkıyorsun? Tamam.
Lan Murat senin arbaletin yok mu amına koyayım? Uzaktan uzaktan halletsene. <laughs> Acaba gidiş şekline bak amına koyayım.
Arbaletim var doğru. Ama sonra kullanacağım. Ender Dragon için belki. Ben bu arada göremiyorum ya. Çok yakına girmem lazım neyse ya. Şöyle ayarları bir bayağı şey yapayım. Çok saçma. Niye benim harbi görüşüm kısıtlandı? Dezene bir tane kule kalmış galiba. Onu sen hallet de. Ben bir şey soracağım. <laughs> Bu bizi uçursa alanın dışına atsa tekrardan doğabilme ihtimalimiz var mı senin sayende?
Ne? Hayır. Hayır. Çünkü itemları gitmiş olacak.
Dezene sakın ölme. O yüzden önden vurma not. Arkadan vuracağım. Ya abi. Dezen öldüm. Yaşıyorum. <laughs> Lan yaşıyorum.
Amına koyayım daha adam akıllı damage vuramadan ölme lan.
Lan arkadan da indiriyormuş bu arada, haberin olsun. Arkadan da fırlatıyor desene. Lan ben yükseğe çıktım.
Fırla. Aga o her yerden vurabiliyor ki ama.
Şey ya sıkıntı o ama ya fırlatıyor. Niye fırlatıyor? Bir ejderha neden bizi fırlatır? Yaksın ama onu da yapmıyor.
Hayır.
Desene ben şans eseri yüksekten kurtuldum da bayağı sıkıntı.
Difficulty ayarlamayı unutmuşum amına koyayım.
Tamam. Oldu mu?
Aşağı ince şey işlemiyor, ok işlemiyor.
Biliyorum aşağı ince ok işte. Bir sürü okumuz var ya zaten sinimizde. Enderman'ler spam oldu. Bir anda tecavüze uğramayak ondan sonra.
Difficulty ayarlamayı unutmuşum ya, biraz rahat hareket ettiniz amına koyayım.
Bak adam önden vuruyor. DZN yapar ya. Kendi başına.
Sen niye destek vermiyorsun?
Adam kendisi pro. Ben bir tane bir koyuyorum kenardan fırlatıyor beni.
<laughs> Yüzü fırlattı.
Ya adam beni sevmiyor kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Görüyorsunuz ya. Allah Allah. Kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Şunu şöyle doğru düzgün öldürülüşünü görmedim. Kendi çapımda yani. Kendi oynayışımda görmedim. Hep bizi öldürür ya. DZN gene iyi. DZN biliyor. Çok iyi.
Evet, bunun inatçılığına geldik galiba bu sefer. Ezene yaparsın. Ha gayret Ezene. Ezene öldürdük, <laughs> helal olsun. Evet, yes. Arenayı bitirdik. Arena bitti. Evet Orçun Bey, ne düşünüyorsunuz bu arena hakkında?
Vallahi arenayı bitiren 3. ve 4. kişilersiniz. Haberiniz olsun. Daha önce ikiyi bitiren yavşaklar gitti amına koyayım.
Evet.
Bir X'de malın tekiydi.
Kaydı kapattın mı?
Hayır. <laughs> Hala açık.
Peki. Bu arada DZN AFK'ymış bu olaylardan sonra. O da bir rahatlasın.
Evet, ödülleriniz için birazdan vereceğim. Ama öncelikle videoyu durduralım. Impossible'ları da iyi bitirdiğin için teşekkürler Murat. Bütün arenaları böylece bitirmiş oldun. Space Arena zaten hizmet dışı. Bir şey demek ister misin?
Benim için bu amansız mücadeleler çok uğraştırıcıydı. Bu yollardan bir sürü banlanan arkadaşlar gördük.
Bari bana bakıp söyle amına.
Gelmeyip ban... Ha?
Bari bana bakıp söyle, yere bakıyorum. <laughs>
Sen neredesin?
Arkandayım. Hadi.
Yoksa
Daha dur lan.
daha görünmezsin sen.
Unuttum.
<clears throat> Ha, şimdi şahsiyen benim için zorlu dönemlerden geçtik. Şahsiyen arkadaşlarım olmasaydı bunları yapamazdım. Eskiler, yeniler hiç fark etmez. Onlar sayesinde buralardayız. Çok teşekkür ediyorum. Onlara ciddi anlamda çok teşekkür ediyorum ve bu yüzden onlara bu sunucuya gelmesini söylüyorum. Sunucuya kimse girmiyor. O çok moralimi bozuyor. Ne zaman Orçun sunucuya yeni birisi geldi dese ben o gün olmuyorum. Allah Allah, bak sen şu Allah'ın işine. Hani o kadar gün giriyorum. Mesela o gün giriyorum, akşamı biri gelmiş, ben yokum. Çok sinirim bozuyor. Hani sohbet edeyim, konuşayım diye ama kimse yok. Sunucuda o kadar çok emek var ki hani bildiğiniz orta çağı resmetmişiz dünyaya. Bir sürü ondan fazla krallık var. Hani gelip oynarsanız çok seviniriz. Benim diyeceklerim bu kadar. Fazla laf uzatmaya gerek yok.
Gelip arenalar yapabilirsiniz. Orçun'la sohbet edip konuşabilirsiniz. O kadar.
Evet, bu konuşma için Murat teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.